Kabe'miz nasıl Allah tarafından bütün insanlara, bütün insanlara hem bereket hem de hidayet olarak var edilmişse, Kudüs de aynı onun gibidir. Kabe nasıl yeryüzünde Allah'ın şiarlarından bir şiarsa, Mescid-i Aksa da Kudüs'te Allah'ın şiarlarından bir şiardır. Allah'ın şiarlarına hürmet göstermek kalbin takvasındandır.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Alemlere bereketler ve yol gösterici olarak insanlar için yeryüzüne bırakılan ilk ev Kabe'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyla ondan sonra yeryüzünde imar edilen ikinci mescit Mescid-i Aksa'dır. Dolayısıyla Allah'ın var ettiği, yeryüzüne yerleştirdiği bu mabetler insanlık için hem rahmet hem yol göstericidir. Bunları mübarek kılan, bereketli kılan Allah'tır. Dolayısıyla ilk insan Hazreti Adem'den kıyamete kadar bunların kutsiyeti, bunların kutsallığı Allah tarafından var edilmiş ve bu şekilde devam edecektir. Kudüs ilk günden beri İslam'ın, Müslümanların şiarıdır. Müslümanlar için kutsaldır. Onu kutsal eden Allah'tır. İslam'ın bize öğrettiğidir. Hazreti Resulullah'ın bize buyurmuş olduğu emanettir. Ondan sonra yaşanan süreçte bin dokuz yüz kırk sekize kadar peyderpey dünyanın dört bir yanında bu siyonist çeteler, siyonist kişiler oralara yerleştirilerek orada bir güç haline getirildi. Orada bulunan Müslümanların ellerindeki güçler, imkanlar, silahlar alındı ve neticede orası onlara terk edildi. Maalesef bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilan edilen bu siyonist devlet ülkemiz tarafından Müslüman ülke olarak ilk kabul, kabul eden, onların devlet olarak kabul eden ilk ülke maalesef Türkiye oldu. Fakat şunu bilmemiz gerekir. Bu günler devrandır, dönüyor. Bazen onlara, bazen bize. İmtihan dünyasıdır. Bu iş böyle devam edecek diye bir şey yoktur.
Kudüs'ü nasıl siyonist çeteler bugün işgal etmişse ondan önce de Haçlı, Haçlı çapulcuları işgal etmişti.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Haçlı çapulcularını nasıl onlar Kudüs'ü işgal ettiğinde İslam ümmeti Selahaddin Eyyubi'nin komutanlığında ordusuyla söküp atmışsa bu siyonist çeteleri de şebekeleri de İslam ümmeti onları söküp atacak Selahaddin Eyyubileri ve onun ordusunu yetiştirmeye Allah'ın izniyle muktedirdir. O potansiyel, o kapasite vardır ve bu bir gün muhakkak gerçekleşecektir.
Kudüs'e selam! Direnişe devam! Kudüs'e selam! Direnişe devam! Kudüs'e selam! Direnişe devam! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Bu mücadele sadece Filistinli Müslümanların omuzlarına yüklenecek bir mücadele değildir. Tüm Müslümanların Kudüs ortak paydasında bir araya gelip de sürdüreceği bir mücadele, Kudüs'ün hürriyetine giden kapıyı aralayacaktır. İşgalin bugüne kadar sürmesinin nedeni ümmetin tek cephede ortak bir direniş sergilememesindendir. Uzağa yakın kılmak, Kudüs'ü işgalden kurtarmak için güçlü bir, bir birlikteliğin elzem olduğu artık görülmelidir. Siyonist rejimin rüyalarında gördüğü kabus güçlü bir İslam birliğidir. Dağınıklığımızdan cesaretle işgali genişleterek büyüten ve kalıcı hale getirmeye çalışan Siyonizmi durdurmanın tek yolu ittihattır. İttihadı oluşturabilmek için atılacak ilk adım ise Siyonist rejimi meşru görmemektir. Normalleşme adı altında dayatılan süreçler İslam ümmetine bir fayda getirmeyeceği gibi işgal rejimini güç-, güçlendirecek, cinayet ve katliamlarını arttıracak, onları pervasız kılacaktır. Nitekim son yıllarda yaşananlar bunun bariz bir göstergesidir.
Filistin'de hemen her gün şehit haberleri gelmekte ve Mescid-i Aksa saldırıya uğramaktadır. Baskı ve alıkoymalar artmakta, işgal zindanlarındaki Müslümanlar her türlü zulmü görmektedir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika!
Yüzlerce kadın ve çocuğun zindanlarda olduğu Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz ümmetin duasının yanında fiili desteğini de beklemektedir. İslam coğrafyasında var olan sorunları sonlandırmak, ihtilafları ortadan kaldırmak, birliğimizi sağlamak, Müslümanları aziz, kafirleri ve münafıkları zelil kılmak hepimizin adına büyük bir sorumluluktur. Burada en büyük sorumluluk İslam ülkelerini idare edenlere düşmektedir. Kudüs'te akan her bir damla kanın hesabı hepimizin defterine yazılmaktadır. Buradan sadece İslam ülkelerine değil, uluslararası kuruluşlara ve kuruluşlara da seslenmek istiyoruz. Siyonizm belası sadece Müslümanların başına gelmiş bir felaket değildir. Siyonizmin ana hedefi bütün bir insanlığı köleleştirmek, kendilerini üstün ırk gören bu lanetli grup tüm dünyayı kaosa mahkum etmek istemektedir. Kargaşadan beslenen Siyonizm, dünyada var olan büyük sorunların, savaş ve çatışmaların tek kaynağıdır. Ey Müslümanlar! Bu gerçek karşısında daha ne kadar sessiz kalacağız? Bugün Müslümanların etrafında ateş söndürülmezse ümmetin tümünü saracaktır.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Buradan bir kez daha vurgulamak isteriz ki bizler Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için atılacak her adımı desteklemekteyiz. Bedeli ne olursa olsun Kudüs ve Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa için her türlü mücadeleyi vereceğiz.